Şu Joker'i bir rahat bırakmadın ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bak. Oğlum. Düşürüyorsunuz hayvanı bak ya. Angel'ı da saldım arkadaşlar. Angel'la da karşılaştı. Joker bir yandan da benim ayağımı ayağımı ısırıyorsun ama. Of. Oğlum bastığın yere dikkat etsene be. Şş, bak sakın sen saldırayım falan deme Angel. Angel. Lan anlaşacağım mı onunla lan? Onu sana anlaş diye getirdim ben ulan, sen ne adamsın var ya. Senin için getirdim ben onu. Sakın kızım ha. Şş. Arkadaşlar büyümüş mü Joker? Ya şu pirelerden nedir bizim çektiğimiz ya? Arkadaşlar dış parazit için iğne mi sizce daha etkili yoksa ee, damla mı? Karong bağırıyor. Biliyorum Karong'u da niye buraya getirmedin diyebilirsiniz bana. Ama ee, şimdi Joker'i getirdim. Karong'u da buraya getirirsem Joker'e mi bakayım? Karong'la Kobra'yı mı kollayayım? Bayağı işler karışacaktı. E, olmadı biraz Joker burada dursun. Joker'i götürür Karong'u getiririm. Zaten Joker'le Karong tanıştı. Mamma'nın da bir, birazcık e, en azından şeyi gitti. Neydi onun ismi? Aksiyonu böyle artık eskisi kadar çok yapmıyor. Şimdi e, Joker'in iğnesi var arkadaşlar. Üçüncü gençlik aşısını vurduracağım ben Joker'e. Ondan sonra e, çipi var. Kuduzu var. Maşallah e, Joker'de bir rahatsızlanma falan çok şükür olmadı. E, Gezmelere başladı bile. Mermi ya, küçük mermi. Kuru sıkı. Boncuk. Boncuklu tabanca mermisi. Yalnız Joker'i tebrik ederim. Hiçbir şekilde ses çıkarmıyor. Yani bir, bir mızıkladığını görmedim. Gerçekten hayret ediyorum yani. Hayırdır siz kime şekil yapıyorsunuz der gibi bekliyor yani. Ben büyüyeceğim diyor resmen. Ne oldu kızım? Ee, Angel'ın da kulaklarını şey yaptı. Kulaklarını hep... Ah! Oğlum senin ayağın ne kadar ağırmış ya. Ayağıma bastı. Mamba. Yiyeceksin değil mi sen onu? Böyle böyle artık e, üstlerine gitmekten vazgeçecekler. Zaten kobra şey yapmıyor. Bir tek mamba yapıyor. O da e, yani bir ay sonra falan herhalde. Bir ay mı diyeyim? İki ay mı diyeyim? Şey yapabiliriz. Buraya bırakabiliriz diye düşünüyorum. Mamba'nın aksiyonuna göre. Bakalım Angel'a ne kadar yaklaşacak. Yani ben şey olarak arkadaşlar e, illa çiftleşsin. Yani çiftleşmeseler benim için daha iyi. İkisinden yavru almak gibi bir niyetim yok ama sırf arkadaş olsun diye getirdim ben ona. Ama e, eşleşir diye tahmin ediyorum. Yani belki bir, bir sefer eşleştirebilirim. En azından Angel'da bu zamana kadar sürekli, çünkü çiftleşme dönemleri boş geçti. Ee, bir annelik duygusunu tatsın. Zaten yavruları da ah kaşınıyorlar hep. Kovalama! Şşt lan! <laughs> Yiyecekler ya. Bak mamba. <laughs> Ya ne istiyorsun sen bundan ya? Şşt, basacaksın üstüne, basacaksın. Bak. Basacaksın üstüne. Bak mamba. Beni, beni delirtme. Ne oldu senin gözüne gene ya? Of. Çapaklanıyor arkadaşlar bu mambanın gözü ya.
Bak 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 hareketlere bak. Şu patlıcan çiçeğini çoğaltmak lazım. Gerçekten bu yazın bir gram su dökmedim şu çiçeğe. Tik diye şey yani bu kaktüs gibi bir şey herhalde. Bir gram su dökmedim buraya. Yağmurlar da kendi sulandı. Çok da güzel açıyor. Keçiler de yemiyor bunu. Çok güzel bir çiçek yani. Ya mamba. Of. <laughs> Ulan Joker. Nereye düştüm ben diyor ya. Arkadaşlar Joker büyümüyor gibi görünebilir ama ağırlığı artıyor. Ya bir tartmadım. Keşke tartsam da oradan gelişimini şey yapsak, görsek. İlk zamanlar Kobra ile Mamba'yı tartıyordum. Haftada bir falan. Buralara şey ekeyim diyorum arkadaşlar. Çınar ağacı ekeyim diyorum bu köşeye. Şöyle, şuraya, şuraya. Bu çiçek de çoğalsın. Buraya çınar ağacı güzel olacağını düşünüyorum. Çınar. Çam ağaçları, selviler falan kışın devriliyor. Ama çınar ağacı yaprak döktüğü için çok güzel oluyor. Yazın da gölge olur, mis gibi. Ama şu anda kritik kritik olarak çiftliğin tel örgüsünü ee, yükseltmem lazım. Bir şekilde artık o araya bir yere bir şeyler yapmam lazım. Özellikle de Karong tarafına geçerken orayı iyice şey yaptılar. Şuraya bir tane kapı aklımda arkadaşlar. Ee, buraya bir tane kapı yapacağım. Sürekli alttan girip çıkıyorlar artık, bayağı büyüdükleri için ee, zor oluyor hayvanlar için de. Benim için de, ben de bu yukarıdan atlıyorum. Gel. Şuraya bir tane kapı yapacağım. Buradan kapıdan girip çıkarız.
Heh, bak mesela koştu, Mamba koşmadı peşinden. İşte bu. Yani Joker koştuğunda Mamba'nın da peşinden koşmaması lazım. Artık alışmaları lazım. Yani Joker Mamba'yı kovalaması lazım. Oyun için. Dur lan. Ayağımın altına giriyor ya. Şu kemiği. Gel al kemik ye. Evet. Videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Joker Paşa'nın keyfi yerinde, merak edenler için. Joker. Bana bak. Oraya geç. Oraya geç. Otur. Otur. Oraya geç. Otur. Aferin. Aferin sen ya. Ne kadar akıllısın ya.